Evet arkadaşlar, bugün şimdi YouTube videosu çekiyorum ben. <laughs> İftar vlogu.
Evet bak montörü de şey Converse'leri.
Evet, Converse'lerim, teşekkürler. <laughs>
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ramazan etkinlikleri sayesinde şimdi
Gerçekten gerçek.
Hayali bizi canlandıran ustamız.
Polis alalım gel.
Unutulmayız biz, tarihi hep varız. Hayali bizi canlandıran ustamız.
Çok kalabalık.
Unutulmayız biz, tarihi hep varız.
Burayı çekiyorum. Türk bayrağı.
Birazcık şey, Cumhurbaşkanlığı kapısı gibi.
Şey ya.
Burası niye açık değil? Bu
Evet ya.
Ramazan ayında olduğumuz için kapalı olabilir.
Ramazan'da kitapçının kapalı olması.
Oruç tutanlar.
Ben tekrardan KPSS'ye girmeye karar verdim. <laughs> Mülakatta kalkacakmış ya.
Ha evet.
Dur şunu bir çekelim. Kedilerden de korkarım ha. <laughs> Allah. Diğeri geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi Ayasofya'ya gidiyoruz.
Hatta beni seyrederken çek şöyle bir.
Ya buna niye getir şeyi yapıştırmışlar? Allah'ım ya.
Sen de burayı çek bak.
Mezarlığın çekilmesi günah mıydı?
Yo yani hani şey olduğu için hani nasıl söyleyeyim.
Tarihi eser gibi.
Bak 1305.
Burası başıma açık giriyoruz biz buraya.
Başka böyle.
Gördünüz mü?
Aha.
Hı hı. Ne kadar değişik değil mi eskilerin öyle.
Daha güzeldi. Sultan bak 5. Murat'ın torunuymuş. Ama bu kadın.
Osman
Osmanoğulları bak.
Ne var güzel.
Abdülaziz'in torunu mu? Abdülhamit'in kızı.
Abdülhamit'in kızı var.
Neyse 2010'da ölmüş. Nasıl oluyor bu? Nasıl 2010'da ölebiliyor ya? Ama Abdülhamit zaten 20'lere kadar yaşayan bir kişi değil mi?
Oraya gömmüşler.
Belki de en küçük.
Ama hayır.
Ama nasıl olacak?
Bence buraya gömülmesi üzücü bence.
Neden?
Ben beğenmedim.
Niye? Tövbe de.
Kızım niye buralar güzel?
Burası aynen.
Hayır bak hep eski tarihte olan şeyler mesela hani.
Ama onlar zaten bilerek buraya gömüyorlar.
Başka nereye gömülecek ki?
Burası şey diye geçiyor mesela. Ne diyorlar lan böyle yerlere? Hani aile mezarlığı tarzı oluyor ya.
Çok güzel.
Tane vardı böyle.
Gezelim görelim. <laughs>
Viyana Büyükelçisi.
Evet ya.
Saçmalama.
Oha çok güzel buranın rengi. <gasps> Bir şey söyleyeceğim. Şu an poz verin oraya doğru. Düzgün poz ver. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel.
Vallahi bakayım.
Buranın rengi çok güzel. Bir bak.
Çok güzel çıkıyor.
Geç bir şey. Sen bir geç.
Ya bu ne İslami foto ya. İstemiyorum ben.
Hayır bak.
Aa güzel çıktı.
Gördün mü? Ne anlarsın? İslamik foto diyor bir de ya.
Ben
Kanka şunları çek, çok güzel. Ben
<gasps> Şurada bak büyükleri var. Yürüyün. Sarı lale. En sevdiğim.
sana sarılan. Gürsel sakın koparma. Senin yüzünden ceza vereceğim.
evet diyecektim az önce şimdi ben bir tane koparabilir miyim?
<laughs> Aynen değil.
Kız insanlar şimdiden oturmuş baksana.
Bakayım orada mı?
Baksana sarı lale. En sevdiğim şey ya.
Gerçekten sarı lale mi en sevdiğin şey?
Aa, hatta solmaya başlamış.
Evet solmaya başlamış. Geç geldik.
Güzel değil mi? Pembeler daha güzel.
Ama bu sıcakta solar tabii.
Bizi şöyle şeye doğru çek bakayım güzel.
Ne kadar güzel bir renk cümbüşü gibi duruyor. Niye öyle?
Aynen ha. Bunu bence de şu an şey palmiyeler falan da çok güzel duruyor.
Işıktan galiba.
Bu resim çekilmek istiyor Ceren de.
Ama çekinemeyeceğim. Çok kalabalık.
Kanka şunun ağacı şey palmiyeler çok hoş duruyor ama.
Değil mi? Şunun şeyine bak, endamına.
Kazıklama geldi bizim doğamızda. Ay ben şuraya şu bağcılar şuraya yapayım da benim.
<laughs> Kızım onu çiçeklerin içinde yapacaktım.
Evet aynen. Kanka burayı aç.
İşte o zaman kimse yoktu burada. Hatırlıyor musunuz?
Aynen. Bir şey söyleyeceğim.
Bomboştu.
Buradan
Ama bu saatlerde insanlar vardı. Akşam yoktu. Akşam gelmiş.
cam kurtaran tesisleri falan varmış.
Burada yine akşam olur insan. Ha şu aşağıda.
Şu aşağıda değil mi?
Hı hı. O aşağısı sahile gidiyor. Çok güzel.
Tabii pardon bizimle gezmediğin için.
Ya ben kimle geziyorum?
Vallahi bizim kanka biz
Hocamla
Kız biz size buradan aşağı inip gezdik ya.
hayır gezmedik kanka gezdi hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorsunuz.
aşağı inmedik aynen.
İnmedik karanlıkta.
O zaman inelim. Bugün oradan dönelim.
Beni şu büyük tamam olur.
Ne olacak?
Evet, şimdi buradan çok güzel ya. Ama bir içini göremedik şuranın.
Gece kartı verin gidecek gel.
Çok küçükken gelmiştim, hiç hatırlamıyorum ne var. Evet.
Gezmeye diğer bir yer değil bence. Çok küçük bir yer.
Oha, bunun bir şeyi var.
Saçmalama, bir ton yeri var ya. Cahil cüheyla mıdır?
Saray ya.
Bunu her ortamda söyleme.
İkimiz de kanka ikimiz de kızın böyle saçmalama.
<laughs>
Nasıl ya? Kanka top kapı. Ben geldim tek mücevherler vardı bir yerde.
Hayır be.
Ya ben değil miydim?
Evet arkadaşlar, buradan gidiyoruz Gülhane'ye.
Bunlar normal çiçekler yok mu? Burada da mı var?
Ay arkadaşlar, buranınkiler daha güzelmiş, gelin.
Evet ben sana diyorum ki bunlar öldüyse oradakiler.
Bunlar biraz çürümeye yüz tutmuş ama.
Arkadaşlar bu kız köylü bir arkadaşımız olduğu için lalelere çok meraklı.
<laughs> Ben bu arada sadece sarı lale severim.
Neden sarı seviyorsun peki?
Bilmiyorum yani, sarı hoşuma gidiyor. Ama bu lale değil ki be, çiçekmiş bu. Normal bir çiçekmiş bu. Bir bakalım. Ama hoş. Çok güzel bir alet değil mi akordeon? Ben çok severim.
Evet.
Lavantalar kokar mı? Basabiliyor muyuz?
Kanka ben. Annem kanka ben küçükken
Ama annesi bitlenince kafasına lavanta kolonyası.
He? Oha, yarıyormuş. Ay çok güzel kokuyor.
Evet.
Arı var üzerinde, en korktuğum şey.
Mükemmel.
sevgilimle
Ya biz de şuraya bir yere koyalım. Biraz kendimizi çekelim.
gel nereye koyalım?
Evet ya biz
Ağaç dibine falan.
Aa, şuraya koyalım. Bak çünkü insanlar da var.
Aa bak şurada kimse yok aynen.
Koysan daha mı iyi dururdu?
Kanka bir düşer ekran gider.
Şöyle.
Yere montunu koy.
Düşmez ya.
Düşerse montun üstüne düşsün.
Ha, ay, oha. Zeka. İnsan zeki olmalı. Tamam, ilk önce böyle bir çekinelim, ondan sonra.
Ama düşmez o bence.
Kanka köpek geliyor.
Şey yapmaz. Gelsin ben onu da fotoğraf çekelim hatta.
Aynen ben de şey. Ya çok güzel.
Ama boydan çıkalım diye.
Çok uzak ama böyle.
Oha çok güzel. Şöyle ama boydan çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün biz Gülhane'ye geldik. Şu anda Gülhane aşırı kalabalık. Bir de laleler çürümüş. Teşekkürler. Ne söylemek istiyorsun?
Kimsenin umurunda değil laleler senden başka.
Tamam, ne söylemek istiyorsun? Anlat bir şeyler.
Saçımın renginden memnun değilim. Onu söylemek istiyorum.
Ben bugün Ceren'in bir sarı manyağı olduğunu öğrendim.
Evet, teşekkürler.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Saçlarımı ben kahverengi yapmak istiyorum biraz daha küllü.
Arkadaşlar yorumlar. Bak kızın şu saçı benim tüm saçıma denk. Farkında mısın? O kadar çok.
Maşallah da kıskanç.
Maşallah. Allah'ım bana da nasip et.
Ay.
Güzeliz ya. Bak ben arkamda güzel çıkıyorum. Sonra bunu ters çekince ben bok gibi oluyorum. Niye öyle?
Bu arka kamera değil o.
Tamam, bunda güzel çıkıyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, bir de önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. Arkadaşımız...
Evet. Bunu keşke daha bu bilgiyi bir daha paylaş. Ben de belki paylaşırım Instagram'da.
Tamam şimdi. Hayır, bunu ne yapalım biliyor musunuz? Küçük bir pasta alalım, üzerine yazalım.
Aa, evet.
Sonra fotoğraf çekelim.
Aynen. Aynen. İftardan sonra.
Tamam. Evet, bu arkadaşlar size önemli bir bilgimiz var.
Evet.
Bunu size iftardan sonra paylaşacağız.
Heyecanla bekleyin.
Aynen. Çok önemli.
Bakayım şöyle daha mı güzel çıkardım?
Kızım YouTube'a koyacağım diyorum. Git şuradan, aile izliyor ya. <laughs> Sansürleyeceğim. <laughs> Böyle böyle. Tamam.
Şey.
Teşekkürler.
Rica ederiz.
Hadi şimdi sen yapacaktın ya, seviyor sevmiyor.
Yok ben şakasına dedim. Ellerim oje yok şu anda.
Ben yapacağım.
Sema sen yap.
Sema sen yap güzel ellerinle.
Kanka beni şey yapacaklar. Evet arkadaşlar.
Sema zaten seviyor çıkacak.
Seviyor. Sevmiyor.
Sevmiyor.
Seviyor.
Seviyor.
Sevmiyor.
Sevmiyor.
Hızlan Sema.
Seviyor.
Seviyor, sevmiyor, seviyor.
Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor.
10 tane birden.
Oha Sema 3
İnşallah sevmiyor çıkar.
<laughs>
Seviyor.
Sevmiyor.
Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor.
Seviyor.
Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Çok yapışıklar o yüzden sevmiyor.
Sevmiyor seviyor diye.
Seviyor. Sevmiyor. Seviyor.
Sevmiyor çıktı arkadaşlar.
Seviyor çıktı arkadaşlar.
Aa, sevmiyor çıktı lan.
Sevmiyor çıktı arkadaşlar. Buradan tüm erkekler.
Evet, şimdi biz McDonald's'a geldik. Çünkü her yer çok kalabalıktı. Evet, ne düşünüyorsunuz? Her yerin kalabalık olması ve fiyatların bu kadar uçuk olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Kimse niye beni takmıyor?
Evet canım, bir daha soruyu alabilir miyim?
Niye beni takmadınız?
Soruyu tekrar alabilir miyim?
Her yerin kalabalık olması ve fiyatların bu kadar uçuk olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'yi terk etmek istiyorum. Sadece bunu söyleyebilirim. Seçimleri bekliyorum. Seçimler gelince alnımla AK Parti'ye yeniden oy vereceğim inşallah. Mührü.
Bir şey söyleyeceğim, o yüzük yeri taksana onu. O çok güzel mi? Başa takılmıyor, orta parmağı ya. Cahil midir?
Harbiden mi?
Evet.
Keşke oje sürseydim.
Yani aldığı kıyafeti kendi bilmiyor. Bunu nereden aldınız peki bu kıyafetinizi?
Tabii ki de param olmadığı için Beşiktaş pasajından almıştım.
Cidden mi? Trendyol'da gördüm sanki ben bunu çok benzerini.
Ben bunu alalı bayağı oluyor ya. 70 liraya mı aldım?
Arkadaşlar günün Stella'sı. Stella değil bu. Hangi kimdi bu yeşil giyen? Stella'ydı galiba.
Evet, şey perisi. Ne perisi oluyor?
Güneş mi?
Hayır, Flora, Flora.
Flora mı? Aa doğru, Flora.
Ben Flora'yı çok severdim.
Ben de Flora'ydım küçükken.
Ben Stella'yı severdim.
Bitki o, bitki şeysi.
Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu yemeğimize kavuştuk. 10 dakika geç açacağız.
Ceren'le ben tam yarım saattir sıra bekledik arkadaşlar.
Yarım saatten fazla bence.
40 dakika falan oldu yani.
Evet.
Ve bu arkadaşımız da gördüğünüz.
Ve bunun için yani, anladın mı? Oturdu.
Ben mecbur mecbur. Lan mayonez koymamış orospu çocukları.
Evet, mayonez koymamış.
Var ya.
Ama hardal falan var, bunlardan yiyorsan.
Çek bakayım şunu şuraya koyayım.
Böyle arkadaşlar işte biz şu an buradayız. Evet arkadaşlar, biz şimdi kahvemizi aldık. Bakayım. Teşekkürler. Şimdi Ayasofya'nın önüne örtümüzü serip oturacağız.
Ucuz olduğu için McDonald's tercih ettik.
Evet.
Evet.
McDonald's gibisi yok.
Tercih ettik ama neden ucuz olduğunu belli. Çünkü yarısına kadar dolduruyorlar.
Evet arkadaşlar, bir saattir içiyorum ve gelmiyor. Gerçekten gelmiyor.
<laughs> Biraz da kendim çekeyim. Ön kameranın bu kadar yakın olması hoşuma gitmiyor.
Ben zehirlendim sabah gibi acaba.
Yani bir yemek yedin var ya, ne şikayet ne bitmedi ya <laughs> sabahtan beri.
Bitmedi arkadaşlar. Tam da aldık yani siparişi verdik. Diyor ki bana soğan halkası alın yani. Böyle bir insan olabilir mi?
Ne yapabilirim ya?
Evet gerçekten bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane çocuk kıza diyorlar ki gördün mü o dini nikahta diyor ki git diyor kelime-i şehadet getirir misin?
Ne diyor?
Getir diyor hoca. O da mutfağa gidip annesine diyor ki anne benden kelime-i şehadet istediler.
Bilmiyor muymuş?
Ben biliyorum, çekebilirim. La ilahe illallah.
Kız bir şey söyleyeyim mi?
Salak kelime-i şehadet la ilahe illallah.
Onu ben de
Allah belanı versin.
Biliyorum, şakası yapıyorum.
<laughs> Ya öf güzel ya.
La ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah.
Şimdi tatlımızı yemeye geldik. <laughs> Bir sessizlik.
Evet. Bakalım.
Beni çeksene.
Manzaramız da bu. Evet arkadaşlar, şimdi evimize gidiyoruz. Sema gitti. Buradan güzel çıkıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.